Alo.
Alo.
Merhaba hocam.
Alo.
Barış Hocam nasılsınız?
Alo.
Merhaba Duygu Hocam, nasılsınız?
Merhaba Mehmet Hocam, nasılsınız?
Gözdeciğim merhaba.
Merhaba Melisa Hocam, nasılsınız?
Alo.
Nasılsınız Miray Hocam?
Ben Muhammed, iyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ayşe abla.
Merhaba, ben Demirkan, nasılsınız?
Biz fiziksel olarak ayrıldık sizlerle.
Evet.
Ama biz ruhen, gönül olarak hep birlikte.
Biz ne kadar emek verdiysek siz de karşılığını verdiniz ki bu süreci o şekilde atlatmaya çalışıyoruz.
Yeni ortama ayak uydurmaya çalışıyoruz.
Ben sizi mezun yaparım yavrum.
Sizi çok özledim.
Şimdi 2 aylık süreçte daha da özledik.
Biz de sizi çok özledik.
Ben de seni çok seviyorum Muhammed.
Ben de seni, sizi, hepinizi çok özledim.
Biz de sizi çok özledik ya. Sınıfta ders yapmak da uzaktan yapmak çok farklı.
Ben de seni çok özledim canım.
Ben de çok mutlu oldum. Benim inanılmaz o kadar aydan sonra.
Ailenizle birlikte iyi bayramlar diliyorum.
Bayramını kutlamak istiyorum.
Ben de senin bayramını kutlarım. Seni yürekten kucaklarım. Ailenin bayramını kutlarım.
Hayırlı bayramlar diliyorum ailenizle, sevdiklerinizle.
Çok teşekkürler canım. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Sizin de bayramınız kutlu olsun. Ailelere saygılar, sevgiler.
Bayramınız kutlu olsun öncelikle.
İyi bayramlarınız olsun hocam. Güzel bayramlarda görüşmek dileğiyle.
Umarım seneye birlikte geçireceğiz. Şimdi gözlerim doldu.
Yok dolma, ağlama ağlama.
Hepimiz sağlık, afiyet dolu nice güzel günlere kavuşuruz. Nice bayramlar geçirmeni diliyorum.
Senin gözlerinden öpüyorum.
Yine bu seferki gibi hep birlikte olsun. Sizin o güzel yürekleriniz hep bizim yanımızda olsun.